Evet arkadaşlar, bu bölüm bana göre eğitimin en önemli bölümü. Çünkü bundan önceki öğrendiğimiz teorik bilgileri bu bölümde birlikte pratiğe döküyoruz. Yani reklamları sıfırdan birlikte kuruyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle bir reklam panelimiz var. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey tabii ki de bir portfolyo oluşturmak. Çünkü açtığımız reklamları o portfolyonun içine koyacağız. Eğer ileride ürün sayınız artarsa reklamları birbirinden ayırmak için böyle portfolyo bazında reklamları görebiliyorsunuz. O yüzden öncelikle bir portfolyo oluşturacağım. Portfolyomun adı ABC şeklinde bir portfolyo oluşturuyorum. Burada portfolyoya vereceğiniz isim ürün kodunuzla aynı olursa burada çok daha rahat bir şekilde organize edebilirsiniz. Mesela şurada bizim sahip olduğumuz bir tane portfolyo var. Buna tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi SC ürün kodu oluşturmuş olduğumuz tüm kampanyalarda SC ile başlıyor ve bu portfolyoya tıkladığımız zaman sadece buradaki reklamları görebiliyoruz. Bunlardan zaten önceki videolarda bahsettiğim için şimdi hızlıca reklam kurulumuna geçiyorum. Öncelikle portfolyomuzu oluşturduk. Sonrasında bir ürün için oluşturulması gereken ilk reklam otomatik reklamlar. Otomatik reklamlar videosunda bahsettiğim gibi otomatik reklamın 4 tane hedefleme türü var. Bu hedefleme türlerinin hepsini şurada ayrı ayrı açacağım. Öncelikle gelip reklama bir isim veriyorum. ABC, Sponsored Products, Auto Reklam ve Close Match. Bunu kopyaladım buradan. Burada Close Match reklamı açacağım sadece. O yüzden sadece Close Match'in çalışması için buradaki diğerlerini pasif yapıyorum. Ve burada eğer ürününüzü de eklersiniz buraya Close Match'in ortalama bid değerlerini veriyor size. Tavsiye edilen bid değeriyle başlatabilirsiniz veya daha düşük bir bid değeriyle başlatabilirsiniz. İlerleyen süreçlerde reklam eğer gösterim ve tık almazsa bunu 0.5 0.10 yükselteceğimiz için şimdilik düşükten başlatıyoruz. Close Match'i seçtim. Geldim burada Down Only'yi seçtim. Sonrasında yukarıdaki Ad Group Name'in aynısını geldim burada bir de Campaign Name'e yapıştırdım. Günlük bütçe 50 dolar veya 100 dolarla başlangıç yaptırabilirsiniz. Sonra Launch Campaign deyip Close Match reklamını başlattım. Sonrasında tekrardan yine bir reklam açıyorum. Yine otomatik reklam açacağım. Bu sefer Close Match'i değil Loose Match'i açıyorum. Ve geldim burada reklamımın adını Loose Match yaptım. Aynı şekilde burada da yine Loose Match yaptım. 50 dolar bütçe, doğru portfolyonun seçili olduğuna emin olun. Eğer zaten portfolyonun içinden bir kampanya açıyorsanız portfolyo adı otomatik olarak burada seçiliyor. Ama direkt şurada bir kampanya oluştur dersem burada oluşturduğunuz reklam portfolyoya otomatik olarak eklenmiyor.
O yüzden kendiniz gelip burada portfolyo adını aynı şekilde seçmeniz gerekiyor. Devam edelim buradan. Aynı şekilde Loose Match kampanyamı oluşturuyorum. Yine 50 dolar bütçe. Yine Down Only'yi seçiyorum. Ve Loose Match, diğerleri kapalı, sadece Loose Match açık. Burada eğer bid maliyeti çok düşükse bunu yine 0.45 yapabilirim. Şimdi burada Close Match'in Loose Match'ten daha yüksek bir bid değerine sahip olması gerekiyor. Close Match'i 0.60'da başlatmıştık. Bunu da 0.50 ile başlatıyorum. Yani Close Match daha yüksek olmalı. Çünkü Loose Match'te biraz daha geniş kelimeleri hedefleyeceği için Loose Match'i biraz daha düşük tutmak istiyorum. Çok fazla gereksiz harcama yapabiliyor. Aynı şekilde bunu da geldim. Launch Campaign dedim ve bu kampanyayı da oluşturdum. Sonrasında tekrardan yeni bir kampanya oluşturuyorum. Yine aynı şekilde geliyorum. ABC, Sponsor Products, Auto ve bu sefer de bunu kapatıyorum. Bunu açıyorum. Ve buradaki ismi aldım. Buraya yapıştırdım. Sonrasında bunun bid değerini yine aynı şekilde Close Match'e yakın. Şu Close Match ve Substitutes kısmı en çok satışın geldiği kısım. O yüzden bunu da yine düşükse 0.50, 0.60 gibi bir bid değeri veriyorum. Sonrasında geldim. Down Only'yi seçtim. Kampanya adımı yine aynı şekilde düzenledim. 50 dolar bütçe, ABC portfolyosu ve Launch Campaign dedim. Ve son olarak Complements. Bu aslında çok da önemli bir hedefleme türü değil. Ama bazen sürpriz satışlar yapabiliyor. O yüzden bu alanı da biz kullanmış olalım. Buranın bid değeri genellikle biraz daha yüksek oluyor çünkü çok fazla gösterim ve tık almıyor burası. Mesela buralar 0.50, 0.60 iken buna 0.80 veriyorsunuz. Yine de gösterim tık almıyor. O yüzden bunu böyle yavaş yavaş yine aynı şekilde yükseltebilirsiniz. Hatta buna 0.75 de diyebilirsiniz. Zaten reklamları açtıktan sonra gösterim ve tık aldığını kontrol edip emin olacağız. Yine Complements. Geldim buraya, adımı Complements dedim. Aynı şekilde kampanya adımı düzenledim. 50 dolar bütçe, portfolyo ve Down Only seçeneğini seçtikten sonra bu reklamımı da başlattım. Böylelikle otomatik reklamların tamamını açmış olduk. Sonraki süreçlerde günlük düzenli olarak reklam paneline gelip burada ben önceden açmış olduğum bir reklamı göstereceğim. Burada oto kampanyaların şöyle ayrı ayrı dörtlü gösterim alıp almadıklarını, tık alıp almadıklarını kontrol etmeniz gerekiyor. Bundan sonra açacağımız reklam türü ise manuel reklamlar. Yine benim başlarken kullanmış olduğum bir strateji, ürünümle birebir doğrudan alakalı top relevant reklamlarından bahsetmiştim. Bu kelimeler ürünümüzle %100 alakalı Long tail ve bizim ürünümüzü direkt tanımlayan kelimeler olduğu için öncelikle bu kelimelerde üst sıralara gelmem gerekiyor. Çünkü alakalı kelimelerde üst sıraya çıkarsak daha fazla trafik ve daha fazla satış alırız. Yani eğer ürününüzle ilgili genel bir kelime varsa, genel ve büyük bir kelime varsa ilk başta bunu hedeflemek size para kaybına yol açacaktır. Çünkü o kelimede zaten hali hazırda satan büyük rakipler var. O yüzden siz daha küçük, trafiğin daha az olduğu ama rekabetin de daha az olduğu kelimeleri hedeflerseniz çok daha hızlı bir şekilde satış yakalayabilirsiniz. O yüzden geldim buraya, manuel targeting dedim. Yine önceki videolarda bahsetmiş olduğum gibi mesela diyelim ki 5 tane kelime belirledim ben. Bu belirlemiş olduğum 5 tane kelimeyi broad olarak, phrase olarak ve exact olarak aynı şekilde reklamlarını açıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada kelimelerimizi zaten belirlemiştik. Şimdi geldim. Burada mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kelimem var. Bu kelimelerin hepsini tek bir reklamın içine koymuyoruz. Zaten bunlar top relevant kelimeler olduğu için bu reklamlar, bu kelimeler birbirinin performansını etkilemesin diye. Öncelikle geldim burada. Sadece sarı renkli kelimeleri gösterdim ve bunlar en üste geldi. Sonra bunları bir de aranma hacmine göre sırala diyeceğim. Şurada aranma hacmi birbirine yakın olan kelimeleri aynı kampanya içine koyacağım. Mesela şu dörtlü aynı, şu üçlü ayrı. Bu tek başına aslında büyük bir kelime. 49.000 aranma hacmi var. Bunu ayrı bir kampanyada sadece açabilirsiniz. Çünkü aranma hacmi çok yüksek. Eğer bu kelimeyi diğer açmış olduğunuz mesela şu iki kelimenin bulunmuş olduğu kampanyaya eklerseniz muhtemelen bu kelime tüm bütçeyi yiyecektir ve bu kelimelere hiçbir şekilde reklam ve trafik gelmeyecektir. O yüzden bu kelimeyi tek kelimelik bir reklam olarak açıyorum. Sonrasında diğer şu geriye kalan kelimeleri de ayrı bir kampanyada başlatıyorum. Eğer reklam açacağınız kelimeler 5, 6, işte 7 civarındaysa bunların hepsini bir kampanyaya koyabilirsiniz. Ama aranma hacimlerinin birbirine yakın olması, özellikle 10.000'in altında olması önemli. Eğer mesela burada koyacağımız kelimelerin aranma hacimleri 20.000, 30.000, 40.000 olsaydı bunları kesinlikle 4 veya maksimum 5 kelime bir kampanya içine koyacaktık. Ama bizim buradaki kelimelerimiz o kadar büyük değil. O yüzden şu 6'sını bir kampanyaya, şu bir tane büyük kelimeyi ayrı bir kampanyaya koyacağız. Geldim bunları kopyaladım. Buraya geldim, yapıştırdım. Suggested bid değil, custom bid'i seçiyorum. Ve reklama başlarken standart bir bid değeri belirleyeceğim. Hepsini broad olarak ekledim. Şimdi geldim hemen şurada bir isimlendirmemi yapayım. ABC Sponsored Products. Burada bu reklamın içinde hangi kelimelerin bulunduğunu anlamam için Top Relevant Keywords ve hangi reklam türü broad şeklinde bir isim verdim. Sonra geldim en aşağıda kampanya adına da bu ismi verdim. 50 dolarlık bir bütçe verdim. Portfolyomu tekrardan kontrol ettim. Bid stratejimin down only olduğuna dikkat ediyorum.
Bu bid stratejisi tabii ki sizin bütçenize göre değişiyor. Daha agresif bir reklam yapmak istiyorsanız, yani çok daha hızlı bir yerlere gelmek istiyorsanız up and down'u da seçebilirsiniz. Ama bu çok fazla para kaybına yol açtığı için ben down only'yi genellikle kullanıyorum ve en mantıklısı, en verimlisi bu oluyor. Sonrasında reklamımızın adını yazdık, portfolyo yazdık, bütçemizi belirledik, down only seçtik. Kelimelerimizi broad olarak ekledik ve sonrasında launch campaign deyip bu kelimeleri hedefliyorum. Sonrasında yine tekrardan reklamımı oluşturdum. Yine buraya geldim. Şimdi bu sefer aynı kelimeleri freeze olarak hedefliyorum. Geldim. Bu sefer bunu kapatıp bu kelimeleri freeze olarak ekleyeceğim. Aldım kelimelerimi, geldim buraya. Bu sefer de freeze olarak ekliyorum. Ve yine aynı şekilde down only, reklamımızın adı freeze olacak. Geldim burada kampanya adını freeze dedim. Yine aynı şekilde bütçemi ve portfolyomu kontrol ettikten sonra launch campaign deyip kampanyamızı başlatıyoruz. Ben şu an basmıyorum. Hani zaten hali hazırda bu üründe reklam olduğu için tekrardan bir daha reklam açmak istemiyorum. Ki bu kelimeler de ürünle alakalı değil. Bunu sadece örnek olsun diye size anlatıyorum. Sonrasında tekrardan bu kelimeleri bir de exact olarak hedefleyeceğiz. Yine geldik, kelimelerimizi aldık. Bunu aynı şekilde buraya exact olarak ekledik. Bu sefer başlığımızı exact dedim. Sonrasında kelimelerimi exact olarak ekledim. Down only dedim. Ve yine exact olarak hedefledim. Burada kelimeleri exact olarak hedefleyeceğiniz zaman şurada seçmiş olduğunuz bid değerini bir tık daha yüksek girebilirsiniz. Bunları komple sileyim. Tekrardan geldim, kelimeleri aldım. Çünkü exact olarak gösterilmesi için biraz daha yüksek bid değeri istiyor. Eğer 0.75 ile başlatırsanız gösterim almayabilirsiniz. 0.85 yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde broad ve freeze arasında da böyle bir fiyat dengelemesi yapabilirsiniz. Yani exact'a 0.95 verdiyseniz işte freeze'e 0.85, burada 0.70 verebilirsiniz. Exact hedeflemenin en yüksek olması gerekiyor. Çünkü burada birebir zaten bu sizin vermiş olduğunuz aramalara reklamı göstereceği için bid değerleri, yani oradaki bid rekabeti biraz daha yüksek oluyor. Ve aynı şekilde direkt bu kelimeyi hedeflediğiniz için tabii ki de bid değeri daha fazla olacak. Çünkü burada hedeflediğiniz zaman mesela şu kelimeyi broad olarak ekledik. Burada broad olarak bu kelimenin farklı farklı varyasyonları hedeflenebilir. Bunlar bilinmediği için orada o bid değerini biraz daha düşük vermeniz gerekiyor. Exact olarak ekledim. Bid değerimi 0.85 yaptım. Adımı düzelttim. Down only yaptım ve exact ve launch campaign deyip bu kampanyayı da aynı şekilde başlatıyorum. Sonrasında kuracağınız reklam ise yine bir top relevant kampanyası ama bu sefer kelimeleri değil rakipleri hedefliyor olacağız. Mesela diyelim ki biz bu ürünü satıyoruz. Geldim, ürünü hangi kategoride satıyorum? Şu alt kategoride satıyorum. Geldim bu kategorinin Bestseller listesine. Burada bildiğiniz gibi 100 tane ürün var ikinci sayfada. Geldim bu bestseller listesinde Helium 10 X-Ray'i çalıştırıyorum. Burada 50 tane ürün olduğunu dikkat edin. Sonrasında ikinci sayfayı da yükle diyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bestseller listesindeki ilk 70-73 kişinin ürünlerini çekti. Şimdi burada ürününüzle birebir alakalı olan hedeflemeleri bulacağız. Bunun için gelip Helium 10'de bu listenin tamamını indiriyorum. Bunlara hemen bir filtre ekleyelim. Sonrasında gelip bunu ciroya göre veya satış sayısına göre sıralayabilirsiniz. Şimdi burada yine aynı kelimede yaptığımız mantığın aynısı. İlk başta yüksek kelimeleri mesela hedeflemiyorduk. Çünkü o kelimeler bizim için fazla rekabetli olur. Burada da aynı şekilde ilk başta çok satan satıcıları hedeflemiyoruz. Çünkü yine aynı şekilde o rakiplerdeki reklam harcamamız fazla olabilir. O yüzden biraz daha burada gelip yorum sayısı az olan insanları seçeceğim. Yani şöyle alt taraftan ve bu rakiplerin ürününüzle birebir alakalı olduğuna emin olun. Geldim burada. Şöyle şuna bir işaret koydum. Bu ikisi de 700'lü yorumlarda. Şu alttaki, sonrasında şurada bunlar var. Yine aynı şekilde bunlar da. Şimdi bunlar ürününüzle alakalı mı değil mi? Bu başka bir kategori olduğu için tabii ki detaylı olarak kontrol etmiyorum ama siz bu Excel dosyasını indirmeden önce mesela bu ürün sizinle alakalı değil. Gelip bunu işaretleyin. Sonra buradan bunu kaldırın. Sonrasında geriye kalan alakalı ürünlerin arasında yorum sayısı az olanları seçin. Şimdi bunları seçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada geldim. Sırala, renge göre hücre rengi yeşil olanları en üste getir dedim. Görmüş olduğunuz gibi burada bir top relevant ASIN listesi çıktı. 12 tane ASIN'imiz var. Bunları da aynı şekilde geldim. Burada reklam oluştur dedim. Sponsored Products. Reklam ismim ABC. Sponsored Products. Top Relevant ASINs ve Exact olarak. Biliyorsunuz ASIN hedeflemede iki seçeneğimiz var. Expanded ve Exact olarak. Biz Exact olarak hedefleyeceğiz. Geldim kampanya adımı hemen hızlıca buraya yapıştırdım. 50 dolar bütçe, ABC portfolyosu, Down Only, Manual Targeting ürünümü ekledim. Geldim burada Manual Targeting'in altında Keyword Targeting ve Product Targeting olmak üzere ikiye ayrılıyor. Buraya geldim. Kategorileri değil, ürünleri hedefleyeceğim. List giriyoruz. Buradaki ASIN listemizi aldık. Buraya yapıştırdık. Burada Exact'ı seçmeyi unutmayın. Expanded demek bu ASIN'lere benzer ASIN'lerde de beni göster demiş oluyor. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz sadece bu ASIN'lerde görünmek istiyoruz. Eğer ASIN sayınız 10, 12 ise, 12 civarları ise yine bunları tek bir kampanyaya koyabilirsiniz. Ama atıyorum 14, 15 civarı ise bunları 7'ye 7, 7'ye 8 şeklinde bölebilirsiniz. Bunları da hedeflerken yine aynı şekilde Suggested bid ile değil, custom bid 0.75 ile hedefleyin. Sonrasında zaten bunları organize edeceğiz. Geldim, down only seçtim. Top relevant ASINs exact 50 dolar. Ürün hedeflemelerimi girdim. Kampanyamın adını düzenledim ve Launch Campaign deyip bunları da hedefledim. Evet, sonrasında kuracağımız reklamlar ise Sponsored Brands ve Sponsored Display reklamları. Bunları da yine başlangıçta kuruyoruz. Ancak bunlara çok fazla bütçe vermeyeceğiz. Bu sadece bilinirlik reklamı olsun diye bu reklamları kuruyoruz. Burada biliyorsunuz bu reklamı oluşturabilmeniz için bir fotoğrafınızın olması gerekiyor. Buraya geldim, aynı şekilde ABC Sponsored Brands. Burada kategori hedeflemesi yapacağımız için geldim buraya, kategori yazdım. ABC portfolyosu 50 dolar bu markayla. Buradaki hedefinizi siz de stratejinize göre seçebilirsiniz. Impression share arttırmak mı? Sayfaya ziyaretçi çekmek mi? Genellikle bunu kullanmak daha mantıklı oluyor. Buraya geldim. Bunu kapattığınıza emin olun, yoksa Amazon sizin yerinize bid değerlerinizi hızlı hızlı artırır ve çok fazla para kaybına yol açar. Geldim, burada reklam adımı aynı şekilde yazdım. Product Collection'ı seçtim. Burada aynı şekilde Keyword Targeting ve Product Targeting var. Burada Sponsored Brands reklamlarınızı açarken az önce kullanmış olduğumuz Sponsored Brands Top Relevant Keywords deyip yine aynı şekilde burada da o kelimeleri hedefleyebilirsiniz. Ama genellikle biz bu kelimeleri hedeflerken Sponsored Products seçeneğini seçiyoruz. Burada bu seçeneği, yani bu Sponsored Brands reklamı sadece bilinirlik olsun diye kategori hedefleyerek açıyorum. Geldim, burada kendi kategorim neyse, yani ürünüm neyse onun sub kategorisini hedefliyorum. Mesela buradaki neydi? İşte Area Rugs veya bizim buradaki örnekteki neyse, burada zaten sizin ürününüz hangi kategoride çıkıyorsa burada onu size öneriyor. Gelip onu ekliyorsunuz. Eğer kategoriniz burada görünmüyorsa burada hızlıca gelip arayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tüm ana kategoriler ve alt kategoriler burada var. Seçebilirsiniz. Burada isme göre de aratabilirsiniz. Eğer ürününüzle birebir alakalı yine başka bir kategori varsa burada onu da hedeflemeyi unutmayın. Sonrasında yine aynı şekilde Sponsor Brands, bu sefer video deyip yine aynı şekilde aynı kategoriyi hedefliyorum ve burada videomu, başlığımı, logomu ve ürünümü ekledikten sonra yine gelip Submit for Review deyip diğer bir kampanyayı da oluşturabilirsiniz. Burada video seçeneğini seçtikten sonra ürün ekle, kategori ekle. Yine aynı kategoriyi ekliyorum. Yine aynı ismi buraya da yazacağım. ABC SB video kategori. Video ve ürün ekleyip yine aynı şekilde bunu da başlatabilirsiniz. İki tane de sponsor brands reklamı açtık kategori hedefleyerek. Bir şey mi dedin hocam? Bir şey mi dedin? Tamam. <clears throat> Şimdi yine aynı şekilde bir fotoğraf bir video ile sponsor display reklamlarını açacağız. Yine aynı mantık, ABC sponsor display kategori hedefleme. Geldim hemen ad group name'imi de yazdım. Portfolyomuzu yine seçiyoruz. Günlük bütçemizi 50 dolar. Burada sponsor display reklamlarında size sunmuş olduğu 3 tane seçenek var. Bunun kapalı olduğuna emin olun. Burada 3 tane seçenek var. Siz bunlardan birini seçebilirsiniz. Burada genellikle ben Conversions reklamlarını kullanıyorum. Sonrasında ürününüzü ekliyorsunuz ve yine burada iki seçeneğimiz var. Burada üst taraftaki seçeneği seçiyoruz. Sonrasında gelip şu Similar to Advertised Products, bunun ekli olduğuna emin olun. Ama bid değeri böyle çok yüksek olmasın. Arkadaşlar zaten genel olarak tüm reklamları açarken şuradaki bid değerinin doğru olduğuna emin olun. Yani 0.75 1 dolar arası başlatmayı unutmayın. Çünkü Amazon'un önerdiği bid değerleri görmüş olduğunuz gibi 3 dolarlar 5 dolarlar arasında. Bu kadar para harcamaya gerek yok bu reklamlarda. Bu Sponsored Brands ve Sponsored Display reklamlarını sadece bilinirlik olsun diye açıyoruz. Burada eğer ürününüzle alakalı siz kendiniz testler yapabilirsiniz. Mesela az önce hedeflediğimiz Top Relevant kampanyalarını burada gelip Sponsored Brands videoda veya Sponsored Brands reklamlarında hedefleyebilirsiniz. Eğer başarılı oluyorsa tabii ki o reklamları devam ettirebilirsiniz. Ama genellikle çok fazla başarılı olmuyor. Sonrasında geldim yine aynı şekilde resmimi, logomu, başlığımı ekledim. Similar to Advertised dedim. Yine burada aynı şekilde kendi sub kategorimi, yani alt kategorimi, neydi bizim buradaki kategorimiz? Area Rugs. Bunu buradan bulup hedefliyorsunuz. Veya zaten ürününüz o kategorideyse yine otomatik olarak burada çıkıyor. Sonra yine aynı mantıkla gelip bu sefer video reklamı açıyorsunuz. Ürün detay sayfasına yönlendirecek şekilde yine conversion reklamı geldim, sponsor display video dedim ve kategori hedeflemesi yaptım. Conversion reklamı, video seçeneği, ürünümü ekledim. Yine aynı şekilde similar to advertised ve kendi ürünümün bulunmuş olduğu alt kategoriyi hedefledim. Ve böylece reklam kurulumunu tamamlamış oldum. Buna ek olarak bir de şu reklam türünü açabilirsiniz. Eğer yüksek bir bütçeniz varsa Sponsored Products'tan bu sefer de Generic Keywords reklamları açabilirsiniz. Yani bunlar yine ürününüzle birebir alakalı, yine rekabetin durumunun iyi olduğu reklamlar ama bir tık daha böyle genel kelimeler. Eğer bunları da bütçeniz varsa reklamlarınıza ekleyebilirsiniz. Veya hali hazırda var olan reklamlarınız var, ürünlerinizin satışlarını genişletmek istiyorsunuz. Yine burada bir kelime araştırması yapıp bizim buradaki Excel'imiz gibi şuradaki diğer geriye kalan kelimeleri, mesela bunlar da yine ürünümle alakalı benim.
Kitchen racks, kitchen mats for floor, kitchen mats. Ya bunlar da ürünle alakalı. Ama bunlar biraz daha generic keywords olarak kalıyor. Bunlar da aynı şekilde bir kampanyanın içine 5 tane kelime olacak şekilde broad, phrase ve exact ayrı ayrı olacak şekilde bir reklam bir ad group şeklinde reklamlarınızı açabilirsiniz. Ve böylelikle reklam kurulumumuzu tamamlamış oluyoruz. Bu bahsetmiş olduğum reklamları bir kerede, yani bir günde açmayın. Mesela ilk gün otomatik reklamları açın. Sonraki gün bu top relevant kelime reklamlarını açın. Bir sonraki gün veya 2-3 gün sonra top relevant işte ASIN reklamlarını açın. Bu arada o diğer reklamları açarken açmış olduğunuz önceki kelimeye, mesela otomatik reklamı gelin, kontrol edin. Yeterince gösterim almış mı? Yeterince tık almış mı? Eğer almamışsa gelin bu sefer hedeflemeleri 0.5 0.10 arttırın ve sonraki gün yine bakın gösterim ve tık alıyor mu? Şöyle ilk günden veya ikinci günden bir 300 gösterim, şöyle 2-3 tık alıyorsa biraz bekleyin. Çünkü reklamların oturması ve gösterim alması da bazen zaman alabiliyor. Ve bu şekilde reklamlarınızı oluşturun. Sonrasında yine aradan belli bir süre geçtikten sonra Sponsor Display ve Sponsor Brands reklamlarınızı da ekleyin. Ve dediğim gibi yeterince gösterim ve tık alana kadar o tık maliyetlerinizi arttırın. 0.5 0.10 arttırın. Yeterince gösterim aldıktan sonra, yani artık para harcıyor, trafik getiriyor, satış yapıyor mu yapmıyor mu ACOS değerine, bunları da artık bir sonraki süreçte, yani optimizasyonda göreceğiz. Sonrasında bu optimizasyonlardan sonra yine bizim elimizde bazı kelimeler olacak. Yani Search Terms Report'u indireceğiz ve bu açmış olduğumuz otomatik reklamlardan, işte broad reklamlardan, kategori reklamlarından bazı kelimeler ve bazı asinler elde edeceğiz. Bunları da sonrasında reklam yapımıza şurada görmüş olduğunuz gibi Search Terms Report'tan, yani Search Terms Report Keywords olarak yine aynı şekilde broad, phrase ve exact olarak hedefleyeceğiz ve böylelikle güçlü bir reklam yapısı oluşturmuş olacağız. Sonrasında bu oluşturmuş olduğumuz reklamlarda mesela şu loose match'in içinde bize para kaybettiren, fazla fazla para harcayan, satış getirmeyen veya ACOS değeri yüksek olan bazı kelimeler olacak. Yine reklam optimizasyonunda bunları reklamlarımıza negatif olarak ekleyeceğiz ve böylelikle reklam yapımızı kusursuz bir hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorum uzun bir video oldu. Bu videoyu tekrar tekrar izleyin ve bu kurulumun, bu reklam yapısının mantığını anlamaya çalışın. Bu bahsettiğim gibi önceki tüm videoların pratiğe dökülmüş haliydi. İnşallah anlamışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.